Bilim kurgu sevdiğini tahmin etmiştim.
Sevmiyorum. Yani e, göklere sığınıyorum ben.
Nasıl yani?
Ya uzaylıların kalbi kırılmıyor. Başka sorunları, dertleri oluyor onların.
Aa, nasıl dertleri?
Kıvırcık dünyalılarla savaşıyorlar mesela.
Han da kıvırcık ama.
Dünyalı değil o. İşte ağzının kenarında bir şey kalmış.
Ne, nerede kaldı? Hı? Ha?
Çiçek.
Nasıl anlamadım?
Yani bayağı gülümsedin. Baharın habercisi oldu.
Ya. Hı.
Oo.
Ay gel, gel. Siz tanışıyor musunuz?
Hmm, tabii. Biz bir ev arkadaşıydık biz bir ara.
<laughs> Canım saçmalıyor. Şaka yapıyor. Canım saçmalıyor.
Hiç şaşırmam biliyor musun? İki deli birbirini bulmuş derim.
Hı.
Yok, bulamadık çünkü aramadık. Yani ben elmayım, o e, o elma, ben ayvayım çünkü.
Anladım. Ha, harika bir mantık akışı yine.
<laughs> Yani ha? Ağlaman dokunmuştu. Güzel. Dişlerin bayram etsin. Hep gül. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Ee hocam, bir şeyler çalacaktınız hani.
Evet hocam ya, o kadar heveslendirdiniz bizi.
İçimizden gelirse çalarız.
Evden gelirse demek istediniz herhalde.
Sen sussana.
Pardon hocam, ağzımdan kaçtı.
Neriman, istersen Ege'ye yeni başlayanlar için birkaç kitap önersene.
Aşk olsun hocam ya. Bütün çizgi romanları bitirdim ben.
Hı, aferin.